Bir hoca İsmail Hüner miydi? Hünerli mi? Doğru mu? Doğru mu söyledim hocam?
Doğru söylüyorsun.
Ne dedin?
Hünerlice.
Hünerlice. Ha, İsmail Hünerlice. Tamam hocam. Çıkmış böyle ismi gibi, gayet böyle soy ismi gibi hünerli hünerli fitne saçıyor. Her tarafa fitne saçıyor. Kardeşim derdin nedir senin ya? Kimden bahsediyorsun sen? Yok efendi öyle demiş, böyle demiş. İşte kendiniz istediniz. İsmail Ağa cemaati Mahmud Efendi cemaatinden ayrılmıştır diye kendiniz böyle videoları istediniz açıklamalarınızla. Biz kıymetli bir hocamıza sahip çıktık diye bize açıklamalar yaptınız. Böyle dışlar gibi, şey yapar gibi. Biz de diyoruz ki kardeşim biz Mahmud Efendi cemaatine bağlıyız. Efendi Hazretlerimizin idealleri doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz. Ancak İsmail Ağa cemaati Efendi Hazretlerinin ideallerinden çıkmıştır. Bunları madde madde söyledik. Şimdi açıklamalar yapıyorlar. Açıklamaların hiçbirinde bizim söylemiş olduklarımıza cevap yok. Diyoruz ki mesela diyor ki hoca İsmail Ağa cemaati efendinin yolundan, ideallerinden gitmeye devam ediyor. Soru 1. Efendi Hazretleri'nin ideali sarık çıkartma diye bir ideali mi vardı? Gitmediniz mi Efendi Hazretlerine? Demediniz mi Efendi Hazretleri bizden sarıkları çıkartmamızı istiyorlar demediniz mi? Efendi Hazretleri'nin ideali mi bu? Efendi Hazretleri de sizi göndermedi mi? Efendi Hazretleri yıllarca biz siyaset üstüyüz demedi mi? Peki siz falanca partinin arka bahçesi olmadınız mı? Kendiniz bizzat gidip oy toplamadınız mı? Sohbetlerinizde de olsun, her türlü olsun toplamadınız mı? Bu Efendi Hazretleri'nin ideali. Bu yolda mı gidiyorsunuz? Bunlara da cevap lazım tabii ki. Efendi Hazretleri her mahalleye bir kız bir erkek medresesi açın, size İslamiyet söz veriyorum dedi mi? Siz kapatmak ve şeyleri, medreseleri bunlar bizden değildir, bizim medreselerimiz yok diye açıklama yapmadınız mı? Bu muydu Efendi Hazretleri'nin ideali? Yolunuz bu mu? Devam mı ediyorsunuz Efendinin yolundan? Yani nasıl bir mantık anlamıyorum. Siz bunlara cevap verin, iftiralara değil. Her gün başka değişik açıklama yapıyorlar. <clears throat> Bir gün Efendi Hazretleri böyle yaptı, böyle dedi, topladı hocaları böyle dedi. Öteki gün çıkıyorlar yok ya Efendi Hazretleri kendi katılmadı da biz böyle karar aldık. Bilmem.
Efendi Hazretleri ya tarihte böyle bir şey yok. Tarihte böyle bir şey yok. Ya yaşayan bir mürşide gidiyorlar. Diyorlar ki bize şeyhlik ver. Bu ne demek ya? Efendi mi öldü? Vefat mı etti? Bizim mi haberimiz yok? Kimden istiyorsunuz siz? Efendinin ideali bu muydu? Gelin affedersiniz beni yaşarken gömün de siz şeyh mi olun dedi. Efendinin ideali miydi bu? Gittiniz şeyhlik istediniz. Bir de deniyor ki efendinin yolunda. Hangi yol? Siz kendi yolunuzu efendinin yolu diye insanlara yutturmaya çalışıyorsunuz. <clears throat> Sizin yolunuzla efendinin yolun alakası yok ya. Efendinin adına olan külliyeye yıktırdınız. Bu mu sizin idealiniz? Efendi Hazretleri'nin misafirleri yurt içinden, yurt dışından gelen misafirleri orada kalacaktı. Orada hafızlar yetişecekti, hocalar yetişecekti. Siz bunu yıktırttınız. Efendinin ideali bu muydu? Ya bunun gibi daha niceleri hala gitmiş böyle bir de Masum Bayraktar mıydı? Hünerli hoca yani güya Masum Bayraktar Hoca Efendi'yi böyle tanımıyormuş gibi işte öyle miydi bu muydu falan bilmem ifadeleri kullanıyor. Daha sonradan da hakkında iftiralar. Efendi öyle dedi böyle dedi. Ya sen bunu tanımıyorsan eğer ki tanımıyorsan bunları nereden tanımadığın bir kişi hakkında sen nasıl konuşuyorsun? Tanımıyorsun, ondan sonra başlıyorsun iftiralara, saldırılara, bilmem nerelere. Bir defa zaten Müslüman kendisine haber geldiği zaman ne yapması lazım? Onu araştırması lazım. İki taraflı sorması lazım. Mesela diyelim ki işte Emin Hoca'yla benim aramda bir sıkıntı var. Levent Hoca da hakem olarak geldi. Ben Levent Hoca'ya anlatıyorum böyle böyle böyle. Levent Hoca Emin Hoca'yı hiç dinlemeden benim ifademle hüküm veriyor. Böyle bir mantık var mı? Ne yapacaksın? İki tarafı da dinleyeceksin. Şimdi zaten onlar olayın böyle olmadığını, çünkü fitneyi yapanların kendileri oldukları için araştırma gereği yok. Çünkü zaten fitneyi yapan kendileri. Masum Bayraktar Hoca Efendi'yi bütün Türkiye, dünya çok iyi tanıyor. Sen de çok iyi tanıyorsun.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, diyor Yahudi ve Hristiyanlara Peygamber Efendimiz için buyuruyor ki, onlar diyor senin peygamberliğini kendi çocuklarını tanıdıklarından daha iyi tanıyorlar. Senin peygamber olduğunu daha iyi biliyorlar. Yani hiç şüphe yok. Bunu ben merak ettim. Dedim ki yani Allah dese ki kendi çocukları kadar, kendi çocuklarını bildikleri kadar biliyor dese, yani niye daha iyi bilir diye ben böyle bir düşündüm, bir araştırma gereği hissettim. Tefsirlere bakıyorum. Ondan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şeyini gördüm ki o da aynı o şekilde sebebini merak etmiş. Yahudinin birine soruyor. Diyor ki ya bu şekilde söyleniyor. Siz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğunu kendi çocuklarınızı bildiğinizden daha iyi bildiğinizi söylüyor. Bu nasıl oluyor? Yahudi diyor ki evet doğru söylüyor. Çünkü diyor bizim hanımımız bize ihanet etmiş olabilir. Bizim zannetmiş olduğumuz çocuk bizim olmama ihtimali var. Burada bir şüphe var. Yani olabilir. İlla değil de olabilir. Ama onun peygamberliğinde hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. Ya bizim çocuk belki böyle bir ihtimal var ama bunda yok. Sen de, siz de, vakıf da hepiniz çok iyi biliyorsunuz Masum Bayraktar Hoca Efendi'nin nasıl kıymetli bir insan olduğunu, ama kıskançlık, çekememezlik artık olur. Böyle şeyler oluyor maalesef ki. Bundan dolayı ve Efendi Hazretleri'nin şeyhliği de kendisine bıraktığını, Hasan Efendi'nin bununla hiç alakası olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Böyle alelacele Efendi Hazretleri'nin naaşı, böyle cenazesi daha teneşirdeyken alelacele açıklama. Ne yapıyorsunuz siz? Nereden ne kaçırıyorsunuz? Hazır bulmuşuz bu kadar milleti, şeyi hemen ilan yap edelim bilmem ne yapıştıralım derdine düştünüz. Yapmayın. Yapmayın ya, bu işler öyle değil ya. Böyle insanların söylemesiyle kimi kandıracaksınız siz? 3-5 gün çevrenizdeki insanları kandırabilirsiniz, inandırabilirsiniz. Bu işin içinde Allah var. Bu işin içinde Efendi var. Efendi Hazretlerine de oyun oynadılar. Efendi Hazretlerinin de şeyhliğini 2 sene kabul etmediler. Ama sonunda ne oldu? Hak olan geldi, efendi geldi. Bu da zaten gelecek. Siz ne kadar engellemeye çalışsanız da Masum Hoca Efendi'nin şeyh olduğunu, şeyhliğini, mürşitliğini ne kadar engellemeye çalışsanız da kabul etmeseniz de bu iş Allah'ın işi, bu iş efendimin işi, getirecek, olayı koyacak buraya. Siz de muhalefetinizle kalacaksınız. Siz bu şekilde zaten cemaat, vakıf, İsmail Ağa cemaati, İsmail Ağa Vakfı falan bu şekilde olarak görevlerinize devam edersiniz. Çünkü siz kaldıramazsınız ya. Bu yükü siz kaldıramazsınız. Yani kaldıramazsınız. Gücünüz yetmez. Yok zaten, güçleri de yok. Olmadığı için zaten bu durumlara düştüler, görüyorsun. Rabbim muhafaza etsin ya. Kardeşlerim, biz Allah için bütün Müslüman kardeşlerimizi seviyoruz. Efendi Hazretlerinin bütün ihvanını Allah için seviyoruz. Bizim hiç kimseyle problemimiz yok. Bizim kimseyle problemimiz yok. Gelin boş verin bu fitnelerden. İş doğru nasılsa çıkacak ortaya da bari siz yabanda kalmayın, iftiralarla kalmayın yani. Rabbim muhafaza etsin.